Merhaba arkadaşlar, sindirim sisteminde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha öncesinde karaciğer ve safrada en son kalmıştık. Şimdi de yardımcı organlardan, pankreastan devam ediyoruz. Şimdi pankreas dediğimiz karma bir bezdir. Karma bir bez ne demektir? Endokrin ve egzokrin bez olarak isimlendiriliyor. Yani hem hormon salgılıyor hem de ne yapacak? Enzim salgılamış olacak. Salgısını hücre içerisinde ve hücre dışına gönderdiği için biz pankreasa ne diyoruz? Karma bir bez olarak isimlendiriyoruz. Pankreasın pH'sı 7,5 ile 8,8 arasında değişiyor. Pankreasta tabii ki öz suyu vardır. Bu öz suyunun içerisinde bulunan yapılar nelerdir? İçerisinde bikarbonat iyonları, karbonhidratların sindirimi için görevli olan enzimler. Şu an görevimiz nedir? Konumuz sindirim sistemi olduğu için biz sadece pankreasta salgılanan enzimlerden bahsedeceğiz. Biz biliyoruz ki hormon dediğimiz insülin ve glukagon, yani kan şekerini ayarlayan hormonlar yine pankreas tarafından salınmaktadır. Şimdi amilaz dediğimiz karbonhidrat, protein ve yağların sindirimi için ne yapmış olacak? Enzim göndermiş olacak. Karbonhidratların sindirimi için amilaz enzimini gönderecek, sentezini gerçekleştirecek. Yağların sentezi, yağların sindirimi için lipaz enzimini, proteinlerin sindirimi için kimotripsinojen ve tripsinojen dediğimiz enzimleri üretecek. Nükleik asitlerin sindirimi içinse nükleaz enzimlerini üretecek. Şurada bakıyoruz, kimotripsinojen ve tripsinojen sonunda jen eki varsa bu nedir? İnaktif durumda salgılanmış olacak. O zaman pankreas ne yapmış oluyor? Karbonhidratların, proteinlerin, yağların, nükleik asitlerin sindirimi için gerekli olan enzimleri üretecek. Şimdi şu şekilde bir yapıya baktığımız zaman tabii ki bunlar üst üste geçmiş vaziyettedir. Sadece şurada kanalları göstermek için biraz ayrı çizilmiş oldu. Şurada bulunan yeşil renkli olan yapı pankreastır. Turuncu renkli gösterdiğim midedir. Şurası karaciğer. Hemen altında ne vardır? Safra kesesi dediğimiz safranın toplandığı yer vardır. Şimdi kanallara bakacak olursak pankreasta enzimlerin gönderildiği hangi kanaldır? Wirsung kanalı. Pankreasta enzim üretilir. Üretildikten sonra Wirsung kanalına gönderilerek nereye gönderilecek? 12 parmak bağırsağına gönderilecek. Çünkü biz biliyoruz ki besin emiliminin gerçekleştiği son yer neresiydi? 12 parmak bağırsağı. Kimyasal sindiriminin gerçekleştiği son yer bağırsaklarda gerçekleşmiş olacak. Karaciğere bakıyoruz. Karaciğer safrayı üretir. Safra kesesinde depolar. Safra kesesinde depolandıktan sonra koleda kanalıyla 12 parmak bağırsağına boşaltacak.
Koleda kanalı yani karaciğer ve pankreasla dediğimiz ikisinin ortak noktası dediğimiz Vater kabarcığıyla birlikte ne yapmış olacak? Tamamen bağırsaklara boşaltılmış olacak. Bu kanallar önemli çünkü sorularda da çok fazla miktarda karşınıza çıkacak. Şurada karaciğerin yapısına bakıyoruz. Normalde bizim organlarda ne vardır? İki tane damar vardır. Atar damar kanı getirir, toplar damar ise ne yapacak? Kanı götürmüş olacak. Ama karaciğerde ne vardır? 3 tane damar vardır. Bir tanesi temiz kanı getiren karaciğer atar damarı. Bir tanesi kirli kanı götüren karaciğer toplar damarı. Bir diğeri ise ince bağırsakta bulunan karaciğere bağlanan kapı toplar damarıdır. Şimdi kapı toplar damarı dediğimiz temel görevi nedir? Biz diyoruz ki besinlerin emilimin son noktası neresidir? İnce bağırsak. Bu sefer ince bağırsakta bulunan besinler ilk başta karaciğere geçiş yapacak. Karaciğerde depolanan ürünler ya da zehirli olan atıklar zehirsiz hale getirilecek. Getirildikten sonra ne yapacak? Karaciğer toplar damarıyla kalbe götürülmüş olacak. Şimdi şöyle diyelim, karaciğerin bir tane görevi neydi? Amonyağı dönüştürmek. O zaman amonyağı üreye dönüştürüyorsa şurada genelde damar isimleri verilir, numaralandırma yapılır. Mesela 1 dersin, 2 dersin, 3 dersin. Der ki amonyak miktarı en fazla olan damar. Şimdi amonyak karaciğerde dönüşümü gerçekleşmiyor mu? Gerçekleşiyor. O zaman kapı toplar damarında ince bağırsaktan karaciğere geçen damarda ne fazladır? Amonyak miktarı fazladır. Üre en fazla nerede olacak? Sonrasında karaciğer toplar damarında ise üre miktarı en fazladır. Burada gelen ikinci bir tane soru. Der ki glikoz miktarı hangisinde fazladır? Mesela yemek yedik. Yemek yedikten sonra glikoz en fazla nerededir? Kapı toplar damarındadır. Çünkü biz biliyoruz ki glikozun fazlası karaciğere gelir. Orada neye dönüşür? Glikojene dönüşür. O zaman yemek yediğimiz zaman en fazla nerede olacak? Kapı toplar damarında. Diyelim ki acıktık. Acıktığımız zaman ne olacak? Vücudun glikoz ihtiyacı olacak. Bu sefer karaciğerde glikojen glikoza dönüşecek. Bu sefer en fazla nerede olacak? Karaciğer toplar damarında glikoz miktarı fazla olacak. Yani tok olduğumuz zaman kapı toplar damarında, aç olduğumuz zaman karaciğer toplar damarında glikoz miktarı en fazladır. Şurada bulunan koleda kanalının temel görevi nedir? Safra sıvısını taşımak. Şimdi besinlerin kimyasal sindirimi dedik ya, besinlerin kimyasal sindirimi nerelerde gerçekleşiyor? Ağızda, midede, ince bağırsakta gerçekleşir.
Görev alan hormonlar vardır. 3 tane hormon görev alır. Bu hormonlar önemlidir. Gastrin dediğimiz hormon mide hücrelerinden salgılanır. Tabii ki kana verilir. Kana verdikten sonra tekrardan mide hücrelerini uyararak mide öz suyunun salgılanmasını sağlar. Yani kısaca gastrin dediğimiz midenin çalışmasını uyarıyor. Midede sentezleniyor. Sentezlendikten sonra bu bir hormon olduğu için kana verilecek. Kana verildikten sonra tekrardan mide üzerine etki ederek midenin çalışmasını sağlayacak. Bir diğer hormonumuz sekretin. Şimdi midede bulunan yiyecekler 12 parmak bağırsağına boşaltılır. Eğer midede bulunan asitli yiyecekler 12 parmak bağırsağına boşaltıldığı zaman hemen orada iki tane hormon salgılanacak. Bir tanesi sekretin, bir diğeri ise kolesistokinin. Bu hormonlar salgılandı. Temel görevleri nelerdir? 12 parmak bağırsağından salgılanır. Temel görevi karaciğer ve pankreası uyarır. Pankreası uyarır, bikarbonat iyonunun salgılanmasını sağlar. Çünkü midede bulunan asitli yiyecek bazik bir ortam, yani ince bağırsak bazik olduğu için o ortama aktarılır. Ortamı nötrleştirmek için ne yapacak? Pankreas öz suyu yani bikarbonat salgılanmasını sağlayacak. Bu sefer karaciğeri uyaracak sekretin, karaciğeri de uyararak safra üretimini ve salgılanmasını sağlar. Yani yağları sindirimini gerçekleştiren safra üretimini sağlayacak. Hemen bir diğer hormona baktığımız zaman yine kolesistokinin de 12 parmak bağırsağında salgılanıyor. Bu ne yapacak? Pankreası ve safra kesesini uyaracak. Pankreası uyarıyor. Pankreas da enzim üretimini sağlıyor. Biz biliyoruz ki pankreaslar karbonhidratların, proteinlerin, yağların, nükleik asitlerin sindiriminde görev alan enzimler üretiliyor. O zaman kolesistokinin pankreası uyararak enzim üretir. Bu sefer safra kesesini uyarıyor çünkü karaciğer safra üretmişti. Safra kesesini uyarıyor. Safra kesesi de safra sıvısını koledak kanalıyla ince bağırsağa boşaltmış olacak. Sekretin pankreasta bikarbonat salgılatıyor. Kolesistokinin ise enzim üretmiş oluyor. Bu hormonlar sorularda karşınıza çıkar. Şimdi enerji veren 3 tane besin vardı. Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Karbonhidratların ve proteinlerin, yağların sindirimi nasıl gerçekleşir onlara bakalım. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Şimdi sindirim olayı dediğimiz 3 tane yapıda gerçekleşir. Bunlar ağızda kimyasal sindirim, bu bahsettiğimiz tabii ki kimyasal sindirimdir. Ağızda gerçekleşir, midede gerçekleşir, bir de ince bağırsakta kimyasal sindirim gerçekleşir.
Bu üç yapıda kimyasal ve mekanik sindirim gerçekleşebiliyor. Hatta üç yapıda emilim de gerçekleşmiş olacak. Ama emilimin %90'ı ince bağırsakta, geriye kalan ise diğer yapılarda gerçekleşmiş olacak. Şimdi karbonhidratların sindiriminden başlarsak, karbonhidratların sindirimi midede gerçekleşmez. Sadece ağız ve ince bağırsakta gerçekleşiyor. Temel sebebini şu şekilde söyleyeyim. Ağızda sentezlenen bir tane enzim vardır. Tükürük sıvısında bulunan amilaz enzimi yiyeceklerle birlikte mideye geldiği zaman mide çok asitlidir. Asitli olduğu için hemen enzimin yapısı bozulur. Enzimin yapısı bozulduğu için burada sindirim gerçekleşmez. O zaman karbonhidratların sindirimi nerededir? Ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Şimdi tepkime nasıl gerçekleşir? Pişmiş nişasta, mesela patates yedik ya da glikojen dediğimiz, ilk başta bunlar büyük moleküllerdir. Büyük moleküllerin hidroliz olabilmesi için kesinlikle su kullanılması gerekiyor. Nişasta glikojen suyla birlikte tepkimeye giriyor ve tükürük altı bezlerinden salgılanan amilaz enzimi, amilazın bir diğer ismi ptialin enzimiydi. Amilaz enzimi nişastayı maltoz ve dekstrine kadar parçalar. Yani tam parçalamaz, disakkaritlere kadar parçalamış olacak. Disakkaritlere kadar parçaladıktan sonra bunlar ince bağırsağa geçiş yapar. İnce bağırsağa geçiş yaptıktan sonra disakkaritlerin sindiriminde görev alan enzimler ise ince bağırsaktan salgılanacak. İnce bağırsaktan sükrozu parçalayan sükraz enzimi parçalanır, oluşur. Maltozu parçalayan maltaz enzimi, laktozu parçalayan laktaz, dekstrini parçalayan dekstrinaz enzimi sentezlenir. Sentezlendikten sonra ise tamamen yapı taşları yani monomerlerine oluşmuş olacak. Diyelim ki nişasta patates tükettik. Tükettikten sonra ağızda tamamen parçalanmadı. Direkt ince bağırsağa nişasta geçti. Eğer nişasta ince bağırsağa geçerse bu sefer pankreastan amilaz enzimi salgılanır. Bu sefer ince bağırsakta hem disakkaritlerine hem de monosakkaritlerine kadar ayırmış olacak. Şimdi bir diğeri ise proteinlerin sindirimi. Proteinlerin sindirimi biz biliyoruz ki ne dedik? Ağızda, midede ve ince bağırsakta gerçekleşmiş olacak. Proteinlerin sindirimi ise mide ile ince bağırsakta gerçekleşir. Ağızda sindirim gerçekleşmez. Şimdi midede dediğimiz biz biliyoruz, daha öncesinden bahsettik. Midede bir tane enzim vardı. Pepsinojen dediğimiz enzim sonunda jen eki varsa bu nedir? İnaktif olduğunu gösterir. O zaman pepsinojenin ilk başta aktif olması gerekir. Yine mide öz suyunda bulunan hidroklorik asit vardı. Pepsinojen hidroklorik asitle birlikte neye dönüşür? Pepsine dönüşür. Artık pepsin dediğimiz nedir? Aktif olan bir tane enzimdir. Pepsinin temel görevi ise proteinleri polipeptitlere ya da peptonlara kadar parçalamak. Yani büyük olan proteini bir miktar olarak parçalamak.
Şimdi protein büyük bir molekül. O yüzden sen ne yapacaksın? Suyla birlikte pepsin enzimi aktifleşti ve sonrasında polipeptitlere kadar parçaladık. Midede sadece polipeptitlere kadar parçalanır. Polipeptitlere parçalandıktan sonra nereye geçiş yapacak? İnce bağırsağa geçiş yapacak. Şimdi aslında bu proteinlerin sindirimi biraz daha karışıktır. İnce bağırsağa sentezi nasıl olacak? Şöyle söyleyeyim size. İnce bağırsağa geldikten sonra pankreasta iki tane enzim salgılanır. Pankreasta salgılanan enzimlerden bir tanesi tripsinojen, bir diğeri ise kimotripsinojen. Bunlar pankreastan salgılanır. Sonunda yine jen eki vardır. Demek ki inaktif. Şimdi bunların ilk başta aktif olması gerekiyor. Tripsinojen ince bağırsak duvarında salgılanan enterokinaz dediğimiz bir tane enzimle aktifleşir. Yani tripsine dönüşür. Tripsinojen pankreastadır. Enterokinaz ince bağırsaktadır. O zaman ince bağırsakta gelen enterokinaz pankreastan gelen tripsinojeni tripsine çevirdi. Tripsin oluştu, artık aktiftir. Tripsin ise yine aynı şekilde kimotripsinojeni kimotripsine dönüştürmüş olacak. Bu tepkimeler birbiriyle bağlantılı şekilde gerçekleşiyor. Bu sefer tripsin ve kimotripsin ne yapacak? Polipeptitler midede oluşmuştu. Midede oluşan polipeptitleri daha küçük polipeptitlere, yani diyelim ki yapısında 100 tane amino asit varsa polipeptidin yapısında kaç olsun? 20 tane amino asit olsun. Bu sefer daha küçük polipeptit dediğimiz 10 tane ya da 15 tane amino asit oluşturacak şekilde parçalayacak. Ve sonrasında tripeptitler ve dipeptitler, yani tri dediğimiz 3 tane amino asidin oluşturduğu, 2 tane amino asidin oluşturduğu yapılar oluşacak. Bunlar da daha küçük yapı taşlarına ayrılarak amino asitlere dönüşmüş olacak. Zaten proteinlerin monomeri kimlerdi? Amino asitlerdi. Midede ve ince bağırsakta enzimler sayesinde proteinler amino asitlere kadar parçalanmış olacak. Son olarak yağların sindirimi, karbonhidrat, protein ve son yağlar. Şimdi yağların sindirimi ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta biter. Yani ağızda ve midede yağların sindirimi gerçekleşmez. Peki sindirim nasıl oluyor? Yağ molekülleri dediğimiz büyük moleküllerdir. Yağ molekülü büyük olan moleküller karaciğerde sentezlenen safra kesesinde depolanır. 12 parmak bağırsağına yağ molekülleri geldiği zaman hemen safra kesesinde bulunan safra öz suyu ince bağırsağa gelir. İnce bağırsağa geldikten sonra yağ molekülünü yağ damlacıklarına dönüştürür. Yani daha küçük yapı taşlarına ayırır.
Yağ damlacıkları oluştuktan sonra yine aynı şekilde zaten ince bağırsakta devam ediyor. Bu sefer pankreasta lipaz dediğimiz bir tane enzim vardır. Lipazın temel görevi nedir? Yağların sindirimini gerçekleştirmek. Bu sefer yağ damlacıkları pankreastan gelen lipaz sayesinde monomerlerine ayrılacak. Yağların monomeri kimdir? Gliserol ve yağ asitleridir. O zaman ne yaptı? İnce bağırsakta başladı, ince bağırsakta bitti. Şunu söyleyeyim, karbonhidratların, proteinlerin ve yağların üçünde de son nokta neresiydi? İnce bağırsaktı. Çünkü kimyasal sindirimin son gerçekleştiği yer neresidir? İnce bağırsaktır. Peki besinler oluştu, monomer maddeler oluştu. Oluştuktan sonra bu monomer maddelerin kana taşınması nasıl olacak? Besin emilimi dediğimiz besinler burada ince bağırsakta %90 oranında gerçekleşir. Ağızda ve midede geriye kalan %10 oranında ise oradan kana karışmış olacak. Şimdi ince bağırsağın yapısını gösterirken şu şekilde villusları göstermiştik. Villusların üzerinde neler vardı? Mikrovilluslar vardı. Yani şöyle daha küçük yapılar vardı. Yüzey alanını arttırarak daha fazla besin emilimini gerçekleştiriyor. Villusların içerisinde neler vardır? Kılcal kan damarları ve lenf damarları vardır. İçerisinde lenf damarları ve kan damarları vardır. Besin emilimi yapılırken suyun içerisinde çözünen maddeler kanla taşınacak, suda çözünen maddeler, yağda çözünen maddeler ise lenf sistemiyle birlikte taşınacak. Mesela glikoz dediğimiz suda çözündüğü için kanla taşınacak. Amino asit dediğimiz suda çözündüğü için yine kanla birlikte taşınacak. Su molekülleri kanla birlikte taşınacak. Yağda çözünen vitaminlerimiz var. Bunlar nelerdir? Adek vitaminleri. O zaman bu adek vitaminleri neyle taşınacak? Lenf sistemiyle. Oluşan gliseroller, yağ asitleri yine lenf sistemiyle birlikte taşınmış olacak. Bir de şunu söyleyeyim, yağ taşınırken özellikle lenf sisteminde yağların daha hızlı taşınabilmesi için yağlar kolesterol dediğimiz özel proteinlerle paketlenir. Paketlendikten sonra taşınır. Bu paketlenmeye biz ne diyoruz? Şilomikron olarak isimlendiriyoruz. Yani yağlar ince bağırsakta şilomikron haline gelir ve sonrasında lenf sistemiyle birlikte taşınmış olacak. Sindirim sistemini burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.